Evet arkadaşlar, şimdi Eflin'in kum ödevi. Malzemelerimiz neydi Eflin?
Tıraş köpüğü, <laughs> nişasta,
Ve gıda boyası.
gıda boyası.
Evet. Ne yapıyorduk şimdi? Biraz tıraş köpüğünü.
Tıraş köpüğü.
Evet. Oo, evet, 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 evet. Devam. Ben yardımcı olayım sana. Evet. Az bir şey atacağım Eflin.
Baba bana tamam tamam.
Şöyle şuraya vurursun şöyle.
Biraz daha. Biraz daha.
Şimdi de karıştırıyoruz. Şimdi de nişastamızı döküyoruz. Şimdi de hepsini karıştırıyoruz. Ne diyeceğim? Şimdi de elimizi yoğuruyoruz. Oyun kumumuz hazır. Bir dahaki ödevimde görüşmek üzere.